Biz e, halk eğitimin bu anlamda e, aslında ilk dokuma mezunlarıyız. Atölye bizimle birlikte kuruldu. İki yıl orada dokumanın tüm modüllerini aldık, eğitimini aldık. İki yılın sonunda tabii çok güzel bir iş. Eski ölmeye yüz tutmuş e, el sanatlarından dokumayı öğrenmek, geleneksel el sanatlarından dokumayı öğrenmek çok güzel bir şeydi. Ve biz bunun e, sadece öğrenmekle kalmasını istemedik. Oradan mezun dört kadın arkadaş e, bir atölye açmaya karar verdik. Öncelikle e, biz ilk başlarken tabii kursta da öğrendiğimiz gibi örtülerle başladık. Sehpa örtüleri işte şeyle, ama daha sonra tabii sadece bununla olmayacağını anladık. Farklı tasarımlara yöneldik. Çantalar, kırlentler, keseler gibi farklı çalışmalara başladık. Ee, özellikle Eskişehir desenlerini çalışmaya e, karar verdik. Çünkü e, Eskişehir'in özellikle Sarıcakaya e, ve Mihalıççık tarafında çok e, dokuma var. Ama tabii oralarda da unutulmuş, ölmeye yüz tutmuş. Odunpazarı'nda aslında bizim bu civarda çok fazla eskiden dokuma yapan kadınlar varmış, evler varmış. Ama tabii zamanla hepsi gitmiş. Şimdi bizi gezmeye dolaşmaya gelenler diyorlar ki işte bizde de tahta, eski ahşap tezgahlar vardı ama hepsini yaktık, hiç kıymetini bilemedik. Ee, biz burada bunu yaşatmaya karar verdik. Ee, kendi çabamızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu el sanatlarını gelecek nesillere, gençlere tanıtmak, e, onlara e, bunu sunmak en büyük hedefimiz. İstanbul'da bu işi yapan gencecik bir kız da aslında bize müracaat eden. E, yurt dışı ayağımızı o oluşturdu. O bizden e, önce örnekler aldı, e, örnek e, ürünler aldı. Dedi ki ben bir bunlarla bir deneyeceğim. Sonra bunun devamı geldi. Ee, özellikle çantalar çalıştık ona. Ee, sonra Belçika'dan e, Eskişehir'i ziyarete gelenlerden e, birisi, o bize kese siparişleri verdi.
Gelenler e, çok büyük bir tepki veriyor. Özellikle bizim yaşımızdaki insanlar e, biz de dokuma yapıyorduk diyor. Sonra bizim bu görsellerimiz e, bizde de var bunlardan diyorlar. Aa, çok güzel ama çok sabır isteyen bir iş diyorlar. Bakıyorlar. Buyurun oturun dokuyun diyoruz. Ona yanaşmıyorlar. Ve şey e, gençler de geliyor. Özellikle erkekler bu konuda daha hassas, daha meraklılar. Bayanlar biraz sanırım sabırsız oldukları için buna pek yanaşmıyorlar. Daha çok erkek arkadaşları ilgileniyor. Ama tepkiler genelde çok güzel. Tezgahta önce ipliği gücü tellerinden geçiriyorsunuz. Sonra onu taraktan geçiriyorsunuz. Dokumaya gelince zaten o kadar zorluğu yok. Ama en zoru ilk yapım aşaması. O iplerin gücüden geçip taraktan geçmesi. Sonra zaten uzun zamandır yaptığımız için her türlü deseni, ajuru çıkartabiliyoruz.